Gebelikte hangi işlemler güvenlidir? Gebelik döneminde yeterli klinik çalışma ve veri bulunmadığı için dolgu, botoks, mezoterapi ve PRP gibi estetik işlemler genellikle önerilmemektedir. Ancak mevcut bilgiler ışığında botoksta kullanılan botulinum toksininin plasentadan geçmediği bilinmektedir. Bu nedenle botoks uygulaması sonrası gebelik oluşması bebeğe zarar vermez. Benzer şekilde dolgularda kullanılan hyaluronik asit vücutta doğal olarak bulunan bir madde olduğu için dolgu sonrası oluşan gebelikte de olumsuz bir etki beklenmemektedir. Peki gebelik sürecinde cilt sağlığınızı ve kalitenizi korumak için neler yapabilirsiniz? Her gün düzenli olarak nemlendirici kullanmak, dengeli ve sağlıklı beslenmek, yeterli miktarda su tüketmek, sigara ve alkolden kesinlikle uzak durmak, düzenli ve yeterli uyku almak, güneşin zararlı etkilerinden korunmak için düzenli olarak güneş koruyucu kullanmak. Bunlar cildinizin canlılığını ve sağlığını desteklemek için en güvenli ve etkili yöntemlerdir. Gebelik döneminde cilt bakımında her zaman uzman doktorunuza danışmanız önemlidir. Emzirme dönemi bitiminde tekrar görüşmek üzere.